Bir bardak suyun içine bir kaşık koyduğumuzda kaşığın kırılmış gibi göründüğüne hiç dikkat ettiniz mi? Ya da havuzun dibindeki fayansların su yüzeyine daha yakın göründüğüne? İşte bu ilginç görsel olaylar, farklı ortamlarda bulunan cisimlerin görünür uzaklığını etkileyen optik prensiplerle açıklanabilir. Bu prensipler, ışığın farklı ortamlardan geçerken nasıl bir yol izlediğini ve bu durumun neden olduğu görsel etkileri anlamamıza yardımcı olur. Öğrenciler için en etkili öğrenme yöntemlerinden biri deney yapmaktır. Işığın su gibi farklı ortamlardan geçişini gözlemleyerek ışığın yön değiştirdiğini ve bu yüzden cisimlerin farklı pozisyonlarda göründüğünü keşfedebiliriz. Bu fenomen kırılma olarak bilinir ve ışığın hızının farklı ortamlarda değişmesiyle ilgilidir. Deneyler, öğrencilere teorik bilgileri pratiğe dökme ve kavramları somutlaştırma fırsatı tanır. Örneğin, bir akvaryum içindeki cisimlere farklı açılardan bakarak ışığın su içinde nasıl bir yol izlediğini ve bu durumun gözlemlediğimiz görüntü üzerinde nasıl bir etki yarattığını gözlemleyebiliriz. Günlük hayatta karşılaştığımız birçok olay, ışığın farklı ortamlardan geçiş prensipleriyle açıklanabilir. Örneğin, bir gölün yüzeyinden bakıldığında su altındaki nesnelerin yer değiştirmiş gibi görünmesi veya bir asfalt yolda uzaktan su birikintisi varmış gibi yanılsamalar oluşması bu prensiplere güzel örneklerdir. Bu tür gözlemler, öğrencilerin çevrelerindeki dünyayı daha iyi anlamalarını ve öğrendiklerini günlük yaşama entegre etmelerini sağlar. Böylece teorik bilgiler sadece sınıf içinde kalmaz, yaşamın her alanında karşımıza çıkan olaylarla ilişkilendirilir. Bu konuda matematiksel model veya hesaplamalara girmek yerine gözlem ve deney üzerine odaklanmak, öğrencilere konseptleri daha sezgisel bir şekilde anlama imkanı verir. Matematiksel modeller bazen karmaşık olabilir ve öğrencilerin konuyu somut örneklerle ilişkilendirmesini zorlaştırabilir. Bu yüzden görünür uzaklıkla ilgili öğrenme sürecinde deneyim ve gözlem ön planda tutulur.